Arkadaşlar, geçmeden önce videoma kanalıma abone olup unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bugün sizinle beraber çok komik bir anlar izleyeceğiz PUBG'de. Ben bu video 3 dakika olacak. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim.
Birazdan yemek arabası gelecek. Adamların kıyafetini giyip düğüne sızacağız. Geliyorlar, durdurun şu arabayı. Yatın lan yere, sakın kıpırdamayın. Çıkarın kıyafetleri. Neco, Memo siz de şunları giyin. Tamam, artık peşimize düşemezler. Lan oğlum, Ayşe elden gidiyor, binin çabuk arabalara. Düğün salonu burası. Telsizlerinizi açın. Neco sen çatıya çık oğlum. Memo sen de benle gel. Her şey konuştuğumuz gibi. Memo, Neco başlıyoruz. Kesin lan şu müziğin sesini. Herkes yere yatsın. Ayşom geldim yavrum. Kurtaracağım seni şimdi. Kimse kahramanlık yapmaya çalışmasın.
Geblo, silahlarınızı indirin yoksa Ayşe'yi vururum.
Sakin ol. Neco hazır. Şimdi. Ayşom benimle gel. Araba dışarıda. Neco, Memo hızlı olun, polisler yolda. Ayşom artık kan davası başladı.
Arkadaşlar şimdi şeyini izleyeceğiz. Arka kamerasını ve geçelim. Arkadaşlar geldim ve bu kamera arkası.
Neco sen arkadan dolaşıp
Dur arkadaşlar, ben sesini tamamen. Ve bu kamera arkası. İzleyin ve iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Neco sen arkadan dolaşıp çatıya çık kardeşim. Aynen az önce gösterdiğim yere git. Memo sen de bakma oraya, bana bak oğlum, gel benimle. Gel gel. La oğlum gelsene, ne bakıyorsun bönbön? Canım arkadaşım, düğünde beşik mi sallanır? Dans emojisi bassana. La oğlum bunun niye bağlantısı koptu? Bir arasın şunu. Tamam aynen böyle, kıpırdamasın kimse. Canım benim kıpırdamasana. Ayşo sen niye yere yatıyorsun? Ben seni kurtarmaya gelmişim. La kalk ayağa. Güzel kardeşim tut Ayşo'ya silah. Ayşo'ya silah tut oğlum hadi. Lan Discord'da sesim gelmiyor mu arkadaşlar? Birine ses versin. Heh şöyle tamam, dur böyle. Neco Allah senin cezanı vermesin. Ne yapıyorsun orada? Geçsene yerine oğlum. Allah Allah. Bak ya alan geldi, kafayı yiyeceğim, bu 5. deneyişimiz. <laughs> Bu yapacağınız işe.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu videoda paylaşalım.